Merhabalar, iki bin yirmi dört yılı Şubat ayı fon dağılım önerileri videomuza hoş geldiniz. Ben Devran Şimşek Arslan, Satış ve Pazarlama Grup Müdürümüz Murat Arkarakaş'la birlikte bu ayki fon dağılım önerilerini sizler için yorumlayacağız. Öncelikle şunu hatırlatmak isterim ki bugün burada konuşacağımız bilgilendirmeler, e, genel nitelikli yorum ve tavsiyelerdir. Risk ve getiri tercihlerine göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen kendi risk ve getiri tercihlerinize göre bu yorumları yeniden şekillendirin. Genel resme baktığımızda Ocak iki bin yirmi dörtteki fon dağılımıyla Şubat iki bin yirmi dört fon dağılımı arasındaki en büyük farklılığı yüzde altmış T L'den yüzde altmış beş oranında T L'ye geçildiğini görüyorum. Burada hisse varlıklarda yine yüzde kırk oranımızı taşıyoruz. Ancak hisse fonları, fonlar özelinde bir değişikliğe gittik. Geçen ay fon dağılımımızda yüzde yirmi beş Koç İştirak Yas fonu, yüzde on beş Y C P bankacılık fonu varken Şubat ayında yine hisseye, Türk hisse senedine yüzde kırk ayırdık. Ama bunun yüzde yirmi beşini Yas Koç İştirak'la devam ettirirken yüzde yirmi beşini Y H S kodlu Yapı Kredi Portföy birinci hisse senedi fonuna ağırlık verdik. Burada aslında ana sebeplerden bir tanesi bankacılık tarafında, e, geçen ay güzel bir, e, getiri sağlayıp kar realizasyonuna gitmek, hem de diğer taraftan, e, hisse tarafında olabilecek sektörel değişikliklere daha uyum sağlayabilecek, e, Y H S birinci hisse senedi fonumuza ağırlık vermek oldu. E, Murat, hisse senedi tarafında genel, e, görüş ve beklentilerin ne yönde? Özellikle bu bankacılıktan Y H S'ye geçişi, e, sen nasıl yorumlarsın?
Teşekkürler Devran. Ee, öncelikle herkese merhabalar. Ee, bol kazançlı bir ay olmasını dileriz. Ee, belirttiğin gibi geçen aydan bu aya da geldiğimiz zaman e, oranlarımızda T L lehine e, bir artışa gittik. Burada da hisse senedi tarafında da e, belirttiğin nedenlerden dolayı bankacılıktan e, Y H S fonumuza bir geçiş sağladık. Aslında bizim alokasyonun e, geçmişine bir baktığımız zaman kısaca yatırımcılarımıza bir özetlemek gerekirse e, bildiğin gibi e, biz geçen senenin sonuna doğru e, faiz artışları e, sona yaklaşacak beklentisiyle özellikle son yapılan e, yirmi beş baz puanlık faiz artırımı, iki yüz elli baz puanlık faiz artırımından sonra kırk beşlerde e, kalacak bir faizle birlikte artık piyasaların e, bu fiyatlamaları pek çok enstrümanda e, içselleştireceğini ve seçime kadar bu sürecin gideceğini tahmin ediyorduk ve bununla birlikte yıl sonuna doğru biz alokasyonlarımızı şekillendirmeye başlamıştık ve T L ağırlığımızı arttırmaya başlamıştık. Geldiğimiz noktada hisse senetleriyle ilgili oranda e, bu faiz artışıyla ilgili yapılan e, hareket e, ve e, para politikası e, yapıcılarının kararlı duruşu öncelikli olarak bankacılık sektörüne yarayacağını öngörüyorduk ve bu öngörümüzle birlikte iyi bir getiri sağladığımız geçen ayla birlikte bankacılık sektörü hisselerimizin e, taşıyan e, fonumuzdan e, birazcık daha genele yayılabilecek bir e, yükselişi temsil edecek Y H S fonumuza geçiş e, sağladık. Biz bu geçişimiz sırasında e, öncelikli olarak yaklaşık iki ay süre kalan e, seçim öncesini değerlendiriyoruz. Burada kritik nokta dediğim gibi e, bu zamana kadar e, en azından bankacılık birazcık daha ön plana çıkmıştı. Bundan sonra e, Borsa İstanbul e, hisselerine baktığımız zaman e, farklı sektörlerde fırsatların olduğunu görüyoruz. Y H S fonumuz da araştırma departmanımızın öncelikli olarak temeli sağlam e, ve piyasada hem sanayi hem bankacılık hem de e, olası bilanço e, beklentilerini içerecek bir sepeti, sepeti temsil eden e, Y H S fonunu e, desteklemesiyle birlikte fon yöneticimizin de katkısıyla bu önümüzdeki iki aylık süre içerisinde, e, seçim öncesine kadar olan süreç içerisinde e, ciddi bir potansiyel barındırdığını düşünüyoruz. Bundan dolayı da yatırımcılarımızla böyle bir değişikliği e, paylaşmak istedik. E, fonlarımızı aktif yönettiğimiz gibi alokasyon yapımızı da aktif yönetiyoruz. Bundan dolayı da e, yatırımcıların e, olası getirileri, olası fırsatları portföylerine katması için bu tür değişiklikleri önümüzdeki dönemde de e, yapıyor olup buradan da e, paylaşıyor olacağız.
Evet, aslında söylediğin gibi yani buradaki temel e, amacımız bankacılığı beğenmememiz değil, sadece bankacılık içeren bir fondan gerekirse bankacılıkta değer gördüğünde bankacılıkta taşıyabilen, sektör, sektörler arasında kendi içerisinde geçiş yapabilen bir fonu seçmemiz ki bizi seçim dönemine doğru hazırlarken e, değişen hem de bilanço açıklama dönemlerinde ve gelişen şartlarda e, diğer e, sektörlerden de fırsatları yakalayabilsin. Şimdi şeye baktığımızda T L tarafında bir artış oldu e, demiştim başlangıçta. Hisse tarafında sabitliği koruyoruz. Peki bu T L tarafındaki artışı neyle sağladık? Aslında bu beş puanlık artışı e, belirttiğim gibi faiz artışlarının ardından e, T L faizinin daha da cazip hale gelmesiyle T L faizi ağırlığında olan bir fonda artış yaptık. Geçen ay e, fon dağılımımızda yüzde yirmi oranında Y B S özel sektör tahvil ve bono fonumuz vardı. Bunun oranını yüzde yirmiden yüzde yirmi beşe arttırdık Y B S fonu. E, bununla birlikte aslında bir alternatif fon olarak da Y P K Galata Serbest Fonu'nun altını çizmek istiyorum. Her iki fon da kendi içerisinde e, özel sektör tahvillerine ağırlıklı yön veren fonlar. E, nitelikli yatırımcılar Y P K Galata Serbest'i e, tercih edebilirken nitelikli olmayan yatırımcılar da Y B S e, özel sektör tahvil ve bono fonu tercih edebilirler. E, yüzde yirmi beş ağırlığıyla portföye koyduğumuz bu e, enstrüman için neler söyleyeceksin Murat? Özellikle faiz tarafında artık e, belli bir patikaya geldik. E, hani merkezin e, hani bundan sonraki hareketiyle ilgili veya mevcut hareketleriyle ilgili neler söylemek istersin?
E, şimdi merkezin son açıklamasında e, geldiğimiz kırk beşli seviyelerin e, bundan sonra ekstra e, ol-, e, olumsuz bir e, ortam olmadıktan sonra bekle gör şeklinde devam edeceği yönünde bir açıklamaydı. Biz aslına bakarsan e, geçmiş dönemdeki yayınlarda da belirttiğimiz gibi e, beklentilerimize paralel bir e, seviyede sonlandırdı. Duraksattı diyelim en azından merkezin e, bu hamlesiyle. E, şimdi yatırımcılara şunu e, paylaşmamız gerekiyor. E, yüksek faiz ortamlarında genelde e, belirttiğim gibi Y B S fonumuz aslında bu faizleri içeren e, enstrümanları taşımakta. Fakat fonun e, belli dönemlerinde bu e, içerisindeki enstrümanların vadeleri gelip yeni faiz oranlarına alıştıkça aslında bu yüksek faiz oranları fonun getirisine yansımaya başlayacak. Şimdi biz bildiğin gibi senenin sonu itibariyle Y B S fonumuzu ilk portföyümüze eklediğimiz zaman tamamen bu mantıkla, biriktir mantığıyla böyle bir e, aksiyon almıştık. Tam da bu noktadan sonra yenilenen, içerisindeki yenilenen kıymetlerle birlikte güncel faiz oranlarını yatırımcılarımıza yansıtmak anlamında Y B S kıymetli bir e, yatırım fonumuz. E, dediğim gibi sabit getirili enstrümanları cebe koymak anlamında. Galata'ya gelirsek, Galata sabit getirili enstrümanları aslında bir inşaatın su basmanı gibi düşünürsek onu temele alıp onun üzerinde olası piyasadaki e, hisse senedinde de ufak e, getirilerden faydalanabilir, dövizdeki getirilerden faydalanabilir. Ufak e, pencerelerde e, fırsatları yakalama amacı güden e, esnek bir fonumuz. Dediğim gibi bu iki fonumuzun aslında temeli su basmanı, inşaatın su basmanı sabit getirili enstrümanlarla kuruluyor. Y B S pure bu mantıkla gidiyor ve e, en azından güncel getirili, güncel faiz oranlarını yatırımcısına sunuyor. E, Galata ise gene sabit getirili enstrümanları belli bir seviyede portföyünü tuttuğu, tutmasının yanında diğer bahsettiğim enstrüman yatırım araçlarında portföyde alıp satarak e, bu getiriyi birazcık daha yükseltme çabası içerisinde. Yatırımcıların bu iki fon içinde e, dediğim gibi portföylerinde e, yer tutması anlamında bundan sonraki Merkez Bankası'nın özellikle yurt dışı piyasaları da takip edeceğini düşünürsek eğer e, oradaki e, faiz indirimi süreci e, döngüsüne e, belki e, yılın sonlarına doğru eşlik etmeye e, başlayacaktır. O döneme kadar bu yüksek faizli e, kağıtların getirisinden faydalanması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, teşekkürler. Aslında E, biraz değinmeye başladın. E, yani önümüzdeki dönemde e, hem yurt içinde hem de yurt dışında e, faizler nasıl devam edecek? E, Fed faizleri e, hemen düşürecek mi, düşürmeyecek mi? Bu ana gündemdeydi. E, burada da aslında en büyük yansıma olarak bizim e, geçen ay Y K T altın fonumuz yüzde yirmi iken portföy dağılımında yüzde ona revize ettiğimizi görüyorum. Burada tabii hem kurun e, daha stabil gitmesi e, kısa vadede ve aynı zamanda Fed'in de kısa vadede e, faizleri düşürmeyeceğine yönelik sinyalleriyle birlikte altında bir miktar kar realizasyonuna gidildiğini görüyorum. Senin bu tarafla ilgili eklemek istediklerin var mı?
Altın tarafı aslında bizim portföylerimizde olmazsa olmazımız. E, belli miktarlarda bulunmasını her zaman tercih ediyoruz. Sen aslında net bir şekilde belirttin. Bizim şu anda altını bir nebze diğer enstrümanlara göre biraz daha az tutmamızın önemli nedeni Türkiye'de T L'nin daha ön planda olacağı, kurun bu şekilde limitli artışının onsta hızlı bir artış yaşanmaz ise altına çok fazla yaramayacağı, bundan daha iyi enstrümanlar, daha iyi getirili enstrümanlar olacağını tahmin ettiğimiz için yönü birazcık daha oraya kaydırdık. O bağlamda aslında dediğim gibi bizim temelde altın ve portföylerimizin çeşitlendirmesi anlamında önemli bir yer tutuyor. Dediğim gibi oranı artırıp azaltmak tamamen e, diğer e, yatırım araçlarının daha iyi getirip getirmemesine e, bağlı olarak değişmiş durumda. Şu anda da e, en azından T L'li enstrümanlarda birazcık daha iyi bir e, getiri beklediğimiz için yönümüzü biraz oraya kaydırdık. E, tabii ki e, yurt dışında merkez bankalarının alacağı karar, özellikle e, bu ay içerisinde e, Fed'in e, faizlerle ilgili herhangi bir hamle yapması beklenmiyor ama açıklamaları çok önemli olacaktır. E, onlar da aslına bakarsanız e, piyasaları bir e, minik serçe gibi tutuyorlar. Çok fazla sıkıp e, serçeyi öldürmek yerine çok fazla e, ellerini açıp e, serçenin de kaçmasını istemiyorlar. E, bu ikilem içerisinde durumu idare etmeye çalıştıkları için orada birazcık daha kafalar karışık. Ama net olan bir şey var ki pek e, faiz arttırımı yönünde değil, sabit bir şekilde devam edeceği yönünde.
Evet, söylediğim gibi Şubat ayı kısa bir ay. Bu ay F E D toplantısı olmayacak, Mart'a kalmış olacak. Aslında önümüzde de döviz cinsi faizler tarafında böyle bir, e, bir boş, e, boş pencere oluştu. Şimdi burada da e, altından aldığımız yüzde onluk parçayı e, Türk Eurobondları tarafında artış olarak değerlendirdiğimizi görüyorum. Geçen ay Y B H Eurobond fonumuz yüzde beş iken e, portföyde ağırlığı bu ay yüzde on beşe revize ettik. Burada tabii ana etmenlerden bir tanesi e, geçtiğimiz ay yaşadığımız e, satış dalgasıydı. E, mevcut C D S seviyeleri itibariyle hem de Aslında Fed'in bu hani bahsettiğin gibi e, daha dengede tutan politikasıyla e, biz de yine yeni C D S'lerin aşağı gelebilmesi için ve Eurobondların değerlenebilmesi için bir miktar daha alan açıldığı görüşündeyiz. E, Burada yatırımcılar Y B E Eurobond fonu yüzde on beş olarak portföylerinde tercih edebilirken aynı şekilde yine nitelikli yatırımcılar dilerlerse Y M D Maslak e, serbest fonunu da tercih edebilirler. Maslak'ın içinde de ağırlıklı olarak daha kısa vadeli Ağustos iki bin yirmi dört vadelerin odağında olduğu Eurobondlar bulunuyor. O yüzden kısa vadelilerde her türlü C D S'teki hareketlere rağmen dalgalanma daha az olacağı için e, dilerlerse Maslak serbest fonunu veya dilerlerse Y B E Eurobond fonunu tercih edebilirler. Senin bu Eurobond piyasası ile ilgili söylemek istediklerin neler Murat?
Devran, e, belirttiğim gibi yatırımcılarımızın aslında ellerinde T L'leri varsa e, ve bir e, yabancı enstrümanlı bir e, sabit getirili bir enstrümanlı fona yatırmak istiyorlarsa Y B E e, uygun bir e, fon. Ama dövizleri var ve döviz olarak bir fona girip döviz olarak çıkmak istedikleri zaman da kısa vade açısından Maslak e, bunun karşılığı olan bir fon. E, belirttiğim noktalarda bizim aslında şu anda e, portföylerde birazcık daha artıralım dememizin önemli nedeni son dönemde e, Eurobond piyasasında birazcık satış yönünde bir aksiyon alınması ve bu aksiyonla birlikte artık alım seviyelerine gelmesi ve bir fırsat doğurması kısmı ön plana çıktı. Bunun nedeni de şu, aslında bizim e, benzer reytingdeki ülkelerle hala C D S'imiz daha yüksek seviyede. Her ne kadar geçmişe göre dokuz yüzlü C D S'lerden geldiğimiz üç yüzlü C D S'ler çok ciddi bir prim anlamına gelmiş olsa bile benzer saydığımız Güney Afrika'sı, Brezilya'sı, buna benzer ülkelerin C D S'leri hala bizden yaklaşık yüz puan kadar daha düşük seviyede. Yani aslına bakarsanız tüm yatırımcılara söylemek istediğimiz birazcık daha Türkiye ekonomisiyle ilgili olumlu haberlerin alınacağı yer var. yüz puanı azımsamamak gerekiyor. üç yüzlü seviyelerden yüz puanlık bir gevşeme gerçekten Eurobondlarda bir potansiyel barındırabilir. Biz dediğim gibi son gelen satışlardan sonra aslında buralarda bir fırsat olacağını, bu tür bir hareketin olası bir ilerleyen dönemde e, politikaların devam etmesi, hele ki enflasyonla birlikte birazcık daha e, politikaların sonuçlarının rakamlara yansımasını görecek olursak eğer, e, dediğim gibi reyting kuruluşları da e, bunun arkasına e, geliyor olabilir. Bunların hepsinin etkisi o biraz önce bahsettiğim e, diğer benzer ülkelerin C D S'lerine yaklaşmamızı sağlayabilir ki e, bu bir fırsat doğuruyor. Biz bu fırsatı değerlendirmek istediğimiz için biraz orada oranımızı arttırdık.
Yorumların için teşekkürler Murat. Şimdi son olarak da yabancı hisse tarafında portföyümüzdeki ağırlıklar neler? Biraz da onlara bakalım. Ee, geçtiğimiz ay Y A Y yabancı teknoloji hisse senedi fonumuz yüzde on beşken e, hatırlarsınız e, özellikle S and P'de son zamanların en iyi performanslarını gördük Ocak ayında. E, ve bunların bir yansıması olarak da Şubat ayında bir miktar kar realizasyonu yapmak istedik. Y A Y yabancı teknoloji hisse senedi fonumuz Şubat, Şubat dağılımında yüzde on seviyelerinde. Murat, e, yurt dışı hisselerle ilgili senin paylaşmak istediklerin neler?
Evet Devran, bizim yurt dışı hisse senetleriyle ilgili hani belirtmem gereken önemli bir nokta var. Bu aslında iki bin yirmi üçte yay fonumuz daha çok Nasdaq teknoloji hisselerini içeren yay fonumuz yüzde yüz kırk üç getirisiyle kendi alanında en iyi getiriye sahip fonumuzdu. Bu bizim aslında yurt dışı hisse senetlerinde fırsatları iyi yakalayabilme kabiliyetimizi gösteriyordu. Bundan dolayı da senin bu döneminde bizim portföylerimize olumlu katkı sağlayan yabancı hisse senetleri oranımızı belirttiğin gibi aslında getiri gördükçe realize etme yönünde bir kararla devam ettirdik. Bunun temelinde şu var. Aslında herkesin gündeminde olan Fed'in faizlerle ilgili bundan sonraki süreçte ne zaman indirim yapacak sorusunu cevabının netleşmesi olacaktır. Biz o döneme kadar hisse senetleri, yabancı hisse senetleriyle ilgili pozisyonumuzu mevcutta bu şekilde korumayı düşünüyoruz. Çünkü bunun cevabının bir resesyona cevap olarak mı faiz indirimi yapılacak yoksa ekonomideki soğumaya istinaden bir indirim yapılacak yönünde aslında kararı görmemiz sonucunda netleşecek. Biz bundan dolayı bu karara kadar en azından bununla ilgili sinyaller alınana kadar hangi yönde indirimin gerekçesini görmek anlamında hangi yönde yapacağını netleştikten sonra yabancı hisse senetleriyle ilgili oranlarımızda farklı bir e, tasarrufta bulunabiliriz. Ama şu anda en azından yükselişte olan piyasalarda kar realizasyonu alarak devam, yola devam etmeyi tercih ediyoruz.
Evet, teşekkürler. O zaman e, son bir özet yapmak gerekirse Şubat iki bin yirmi dörtte e, yüz liralık bir fon dağılımı yapacak olsak altmış beşini T L varlıklarda, otuz beşini döviz cinsi varlıklarda değerlendiririz dedik. Peki bunun dağılımını nasıl belirledik? E, yerli hisse tarafında Y A S Koç İştirakleri Hisse Senedi fonumuz yüzde yirmi beş, Y H S birinci Hisse Senedi fonumuz yüzde on beş ağırlıkta. Yurt içi borçlanma tarafında Y B S Yapı Kredi Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları fonumuz yüzde yirmi beş ağırlıkta.
Y K T altın fonumuz yüzde on ağırlıkta, Y B E Eurobond borçlanma araçları fonumuz yüzde on beş ağırlığında ve Y A I yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonumuz yüzde on ağırlıkta olarak Şubat dağılımını sizlerle paylaşmak istedik. Güzel bir ay diliyoruz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.